Herkese merhabalar dostlar. Bayağıdır video atmıyorduk. Gelelim şu tozların bir silkeleyelim diye bir video atalım dedim. Şimdi bayağıdır işlerimden kaynaklı fazla pazarda yapamıyorum, etmiyorum vesaire ama pazarda öyle bir hal aldı ki GB düştü, pazar piyasası düştü, benim elimde itemler kaldı vesaire derken şu an çok tuhaf bir durumdayız. Ne olacak ne bitecek hiç bilmiyorum yani. Elimde yaklaşık yani 20-25 GB item aldım. Belki 30 GB yakındır. Yani hepsini o restten önce GB düşmeden önce aldım. Olan şeyler pazarda tabii bunlar. Yani 3'er GB'den aldığım itemlerin şu anda fiyatları 270'lerde. Warlord Wing'ler falan aldıydım mesela. Warlord Wing. Bak. Gel bakalım şuraya. Arat lan. Heh. 268'lere düşmüş mesela. Yani 3 GB'lerden aldım. 30M zarardayım yani. 250'ye satılır bunlar. 50M zarar demek bu da. Şu an bekliyoruz yani. Beklemekten başka bir çaremiz yok bunda. İtem elimizde 2-3 var. Yüksekten koyup bekliyoruz öyle. Piyasa düzelene kadar. Piyasa biraz düzeldiğinde bunları zaten satar elimizden çıkartırız. Artık biraz daha böyle itemden değil de biraz şeyden giresim var. Bu sat al sata dönesim var yani böyle epic. Mesela Epic'e gelelim. Epic'ler mesela, tamam mı? Neleri buyu var? Upgrade, Aksır Shard mesela. Tamam, bunların buylarına yapıp mesela Epic Upgrade SC sürekli kullanılan bir şey. Bunların buylarından alacaksın mesela. Ha. Bu buydan toplayacaksın bunları. Ondan satacaksın. Yani 100K'lara, 200K'lara o kadar o seviyelerde düşünüyorum aslında bunları. O şeylere giresim var. Ya da böyle al sat 10x nasıl gidiyor bilmiyorum ama 10x mesela kaç para? 11.300. Kaçtan buyu var? 9.5'tan buyu var. Mesela bunları böyle toparlayıp falan o şekilde shell'lere satasım var. Ona dönesim var. Çünkü pazara çok zaman ayıramıyorum artık eskisi kadar. Bir güncelleme geldi. Şu setin görünüşüne baksanıza. Bu low ayarlarda bu arada da. Şu an yüksek ayarlara çeksem de çok güzel görüneceğini zannetmiyorum bu setin. Hele Warrior'lara geldi. Elite Chest giyen Warrior'lar. Şu ne? Al. Bak. Simsiyah gözüküyor. Çok değişik bir kıyafet güncellemesi geldi. <coughs> Pardon. Öyle bir kıyafet güncellemesi geldi ki. Bir de şöyle bir şeyimiz var artık. Gelen güncelleme şey olarak yeni başlayan oyuncu bazında çok güzel aslında. Neden? Çünkü hemen söylüyorum. Bak gidiyoruz şimdi.
Şurada bir tane NPC var. Buraya Arvat Essence veriyorsunuz. Arvat Essence karşılığında sizi direkt olarak premiumsuz 55 levele, premiumlu 62 levele yükseltiyor. 1 artı 1 de var şu anda hem. O şekilde herhalde 62 level yapıyor. Direkt olarak yaptığını zannetmiyorum. Şurada mıydı? Heh, mesela ne veriyor? Mesela bir rogue için 7 elite chest veriyor. 7 headset'lar veriyor. Vixen veriyor. Ranger set veriyor. Yani başlangıç itemlerine veriyor aslında. Ne kadar süre? Bir haftalık veriyor. Bir haftalık için aslında gayet iyi bu arada. Yani gayet ideal bir verdiği set. Ve gayet de güzel bence. Güzel bir güncelleme olmuş. O yönden tebrik ediyorum ama kıyafetlere niye dokundular onu anlamadım. Kıyafetlere dokunma sebeplerini. Mesela şurada şey var. Bu radyant set. Tamam mı? Şu an yüklenmiyor da. Yani bu radyant set mesela. Çok tuhaf durmuş. Önceki hali daha güzeldi bu radyant setin. Radyant setleri niye ellediler? Acaba diyorum bunları elleme sebepleri şey miydi? Yeni set gelecek ondan mıydı? Mesela bu ne? Imperial set mi? Imperial set galiba bu. Imperial set daha güzel olmuş yani şu an Radiant setten. Evet. Öyle bir tuhaf duruma geldik. Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş. Çok da umurumda olan bir şey değil. Biz pazarımıza bakıyoruz. Ona devam ediyoruz. Kaça koymuşlar mesela Collectible? 500K değmez. İşte düşünüyorum acaba onlara mı dönsem? Çünkü pazar çok yavaşladı. Aşırı yavaşladı. Piyasa düştü. Normalde bizim alışkın olduğumuz şey bu tarz piyasalarda GB düştüğünde, TL olarak düştüğünde oyun içindeki ekonomi çok dengelenmesi için GB olarak artardı. Ama burada bu olay yok. Mesela Knight'tayken biz GB TL olarak düştüğünde oyun içi GB olarak fiyat yükselirdi. Şu anda hala öyle mi bilmiyorum da. Ama şimdi burada TL düşüyor. TL bazında düşüyor. GB olarak da düşüyor. Ve böyle düştüğünde hem TL bazında zarar ediyorsun hem oyun içi bazında zarar etmeye başlıyorsun. Böyle olduktan sonra da bir tık pazar bayağı bir riskli oluyor aslında. Bakalım kış geldi aslında. Bayağı şu an Kasım'a gireceğiz. Kasım'a girdik hatta. Kasım'ın başlarındayız. Ben piyasanın Ekim aylarında falan düzeleceğini, daha güzel yerlere geleceğini düşünüyordum. Şu an sadece Mage ve Priest itemların biraz daha iyi seviyede. Diğer melee itemları o kadar iyi seviyelerde değil. Normalde melee itemları bu kadar düşmemesi lazım normal şartlarda. Ama bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Göreceğiz aslında. Biz devam ediyoruz ama bir yandan da böyle sürekli sadece sabit bu shell pazara dönesim var. Hiç şeylerle uğraşısım yok yani. Böyle al sattı falan. Çünkü zaman da ayıramıyorum eskisi kadar. Kendi derslerim var. Derslere çalışmam lazım. Ekstra işe gidiyorum, iş vesaire derken zaman fazla kalmıyor. Video atmakta bile bazen gecikiyorum. Normalde cumartesiden cumartesiye attığım videoları bile şu an daha yeni çekiyorum. 1,5 hafta yaklaştı yani.
Şimdi böyle olunca biz bu şeye dönmemiz aslında daha iyi olabilir diye düşünmüyor değilim. Karakterimiz hala satılıkta. Acelem yok çünkü o yönde. Çok düşük teklifler geliyor. Öldürüyorlar yani karakteri. O yönden gerek yok. İyi bir fiyat verdiklerinde zaten direkt vereceğim onu. Şu an bakalım bu şekilde devam edelim. Nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyorum. Bir yandan Soulstone'ların fiyatları nelere düşmüş onlara merak ediyorum. 29'larda vesaire. Tamam. Bunlar yani bu tarz taş alsatlara falan giresim var. Ama onları da işte takip etmemiz lazım bir yandan da ama olduğu kadar diyelim onu da. Olduğu kadar yaparız. Oraya da belli bir miktar döndürürüz. Geri kalanını kendi cebimize alırız. Bu şekilde de buradan şey yapmış oluruz. Çünkü oyun aşırı derecede yavaşladı. Oyuncu var. Bak oyuncu konusunda sıkıntımız yok ama pazar olarak nedense şuna döndü bir anda millet. Herkes ucuzdan item alacak. Satarken de en yüksekten satacak. Yani 2 GB'den almaya çalışıyor adam mesela. Ya ben o kadar fiyattan almıyorum mesela itemi. 2 GB'den nasıl almaya çalışıyor olabilirsin? Ya demek ki alanlar var ki bu adamlar bu şekilde almaya çalışıyor. Yani bu seviyeye kadar düşük seviyede satanlar var ki almaya çalışıyorlar. Ama işte bu da aslında Rise'ın piyasasını çok oynaklaştıran ve bitiren bir durum. Şimdi biz bu video biraz böyle kısa olacak. Hem güncelleme bazında. Güncelleme bazında sen genel bildiklerimiz ama en sevmediğim şu setlerin değişmesi. Diğer açısından oyuncuların başlaması için 1+1 etkinlikler vesaire de sıkıntı yok. Gayet güzel etkinlikler. Onun dışında biz pazarda bakalım istediğimiz şekilde ilerleyebilecek miyiz ona bakacağız. Şu an biz biraz daha yavaş gidiyoruz. Yani bu hafta kar yok. Neden kar yok? Çünkü piyasa düştü tamamen. Elimizdekilerin hepsi düştü. Ve ben şöyle bir şey yaptım. Bu pazar kurarken yanlışlıkla bu itemi shell fiyatından buya kurdum. O yüzden oradan da bir direkt zararımız var. Öyle bir durumla karşılaştık. Yani 2 GB yakın zarardayız aslında. Satarsak o fiyattan. Shell fiyatından satmaya çalışacağım aslında. Çok da zarar etmeden çıkarmaya çalışacağım elimden. Piyasa çok düştüğü için şu an acele etmiyorum. Elimizdeki GB'leri bir bakalım çıkartalım. En son ne yapmışız, ne etmişiz, ne kadar kasmışız görmüş oluruz. Karakteri de çıkartırsak elimizden rahatlayacağız bayağı bir. O yüzden bu yoğunlukta bana bu shell'e dönmek daha mantıklı gibi geliyor. Hem bir yandan da bilgisayarlarda boş kalmaz. Şu an bu şekilde devam ediyoruz. Ve bildiğiniz üzere New World kapandı. Kapanacak yani New World. Bu da demek oluyor ki oradaki çoğu MMORPG Türk oyuncusu yeni MMORPG türleri aramaya niyet edebilir. Belki çoğu BDO'ya geçer. Ama illaki Rise tarafını deneyecek oyuncular olabilecektir. Yani oynamayı deneyeceklerdir. Bu da oradan yani çok maksimum bir kapasite şey yapması da yani oyuncu çekmese de belli bir miktar oyuncu illaki denemek için başlıyor olabilir.
Belki de Rise yönetimi bu yönden kaynaklı bir hamle yaptı. 1+1 etkinliği bu zamana denk getirdi bir anda bu haberi duyunca. O yönden aslında güzel bir şey. Yeni oyuncu her zaman pazar içinde, yeni oynayan, normal devam eden kullanıcılar için de gayet iyi bir ve önemli bir detaydır. Yeni kullanıcı ve yeni oyuncu demek. Ama işte bizim burada biraz yeni kullanıcı ve yeni oyuncu biraz öpme derdinde oldukları için bazen sıkıntılar yaşanabiliyor. O yönden yeni başlayan oyuncular eğer bu videoyu izliyorsa biraz dikkatli olun bu konularda. Şimdilik bu videoluk bu kadar olsun. Kısa bir video olsun. Biz pazarlarımıza devam edelim. Bu hafta kar yok. Sıkıntı yok. Pazar bir olur bir olmaz. Ama genel aylık bazda baktığımızda 3-5 akıyor, damlıyor. Bize yetiyor. Zaten o yönden başladık. Sürekli oynamıyorduk. İşimiz yoğunlaşacağı için. Ama toplamayı bıraktığıma bu arada gayet memnunum. Neden memnunum? Çünkü toplamayı bıraktığım günden itibaren sürekli bir kill lakisi durumu vardı. Ve o kill lakisi olduğu için yani toplama yapmaya çalışan arkadaşlarla konuştuğumda sürekli darlanıyorlardı. Ve çoğu oyuncunun istediği şu şey, toplama lakisi var. Yeni başladı. 3 haftadan beri mi ne var galiba? 3. ya da 4. ne yapıyorlar. O yüzden o baya baya geç kalınmış bir durum. Ama yani piyasa etkiliyor mu etkilemiyor mu? Bence şu seviyeden sonra etkilemez. Ama bundan sonra gelecek ileride 1 yıl 2 yıl sonra gelecek yeni serverlarda baya bir etkileyecektir ve piyasayı toparlayacaktır o lucky'lere devam edilirse. Yani aslında istediğimiz bazda o craft tarafının, craftçıların istediği bazda bir şeydi. Adam Nare'yi 39'a attı. Geçen 35'lerde falan bayağı bir yaktıydı. Bakalım şimdi ne yapacak. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Biz videolara böyle ufak ufak arada girerek devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Siz de videosu bırakmamaya çalışıyorum. İzlendiği kadar izlenmediği önemli değil. Sürekli takip eden 2-3 sabit izleyicim bile olsa ben arada böyle videolar atmaya devam edeceğim. Yeni bir şeylere niyetlenirsek, yeni bir şeyler yapmaya çalışırsak zaten videolarını ben atarım. Çekmeye çalışırım. Ama hepimizin belli noktalarda hayatımızda değiştiği noktalar oluyor. Ben de o noktalardan bir yerdeyim aslında. O yüzden onlara uğraşıyoruz. Sonuçta oyun oynuyoruz. Oyuna bu kadar önem vermemek gerekiyor. Gerektiğinde salmak gerekiyor. Ya da çok fazla ilgilenmemek de gerekiyor. Bu açıdan düşündüğümüzde bu videoyu da burada bitirelim. Gerisi sizin takdiriniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyorum.